Selam olsun size sevgili izleyiciler. Kanalınıza hoş geldiniz Sait Al Sidra. Bugün kayınvalidem yine öfkesini üzerime salıyordu. Günlerdir olan şey, hamurun yumuşaması ve kocamın on dört yaşındaki kardeşinin karşımda durmasıydı. O masum yüzün ardında böylesine kötü niyetli bir gerçeğin yattığını hiç düşünmemiştim. Kayınvalidemin sözlerine ve kayınbiraderimin anlamlı bakışlarına artık dayanamıyordum. Hamuru rafa koydum, hızla ellerimi yıkadım ve mutfaktan odama çıktım. İçeri girer girmez kapıyı içeriden kilitledim. Kalbim çarpıyordu. İnsan ne kadar uğraşırsa uğraşsın, kimseye söyleyemeyeceği şeyler vardır. İşte o anlardan birini yaşıyordum. Konuşmak istedim ama konuşamadım. Sözlerimin bu evde hiçbir değeri olmadığını fark ettim. Duvara yaslanıp kocamın dönmesini bekledim. Kaynanamın sert sözleri kulaklarımda yankılanmaya devam etti. Ta ki kulak zarlarım patlayacakmış gibi hissedene kadar. Aniden, tüm bunların ortasında, kapıda hafif bir vuruş duydum. Kim olduğunu çok iyi biliyordum. Bu evde maruz kaldığım her hakaretin sebebi oydu. Kocam ya da öfkeli kayınvalidem değil, o on dört yaşındaki oğlandı. Ne için geldiğini çok iyi biliyordum. Elimi kulağıma bastırıp sesi duymazdan gelmeye çalıştım ama ses azalmadı. Daha da sinir bozucu hale geldi. O hafif vuruşlar bile dayanılmaz hale geldi. Bu eve, her kız gibi hayaller ve umutlarla dolu bir gelin olarak geldiğim günü asla unutamam. Benim de gerçekleştirmek istediğim birçok hayalim vardı. Ama düğünden sonraki sabah, yeni bir gelin olarak nasıl karşılandığımı ömrüm boyunca unutamam. Aynanın önünde durmuş saçımı şekillendirirken, kayınvalidem aniden ağlayarak ve şaşkın bir şekilde içeri daldı. "Geldim," dedi. Şaşkına döndüm ve kimin geldiğini merak ettim. Sonra hiçbir şey söylemeden dışarı fırladı. İfadesi beni şaşırttı. Hemen saçlarımı düzelttim, başörtümü taktım ve ne olduğunu görmek için dışarı çıktım. Kocam öfkeliydi ve nedenini anlayamadım. Kapıya doğru baktığımda, kayınvalidemin önünde duran yaşlı bir adam gördüm. Elleri titriyordu ve yanaklarından yaşlar akıyordu. Açık renk sakalları vardı. Kim olduğunu veya orada ne yaptığını bilmiyordum. Son sözlerini bile net duyamıyordum. Ama kocam öfkeyle ona vurmak üzereyken, kayınvalidem elini tuttu ve "Allah'tan kork. Bari aramızdaki ilişkiye saygı göster," dedi. Kocam bir adım geri çekildi. Kayınvalidemin hangi ilişkiden bahsettiğini merak ederek, yüzlerine şaşkınlıkla baktım. Birkaç dakika sonra Hamza yaşlı adama dönerek, "Madem geldin, yaşına saygımızdan dolayı burada kalmana izin veriyoruz. Ama o kadının bu evde yeri yok," dedi. Kayınvalidemin yüzünde bir rahatlama ifadesi belirdi. Adam yalnız değildi.
Masum yüzlü, on dört yaşlarında bir çocukla birlikteydi ve sessizce bizi izliyordu. Hala olup biten her şeyi anlamamıştım ama bizimle yaşamaya geldikleri açıktı. Odama, aklımda sorularla dönerek döndüm. Bu insanlar kim ve neden geldiler? Kısa bir süre sonra Hamza odaya girdi, yüzü endişeyle doluydu. Yanına yaklaşıp, "Sorun ne? Neden bu kadar telaşlı görünüyorsun?" diye sordum. İlk başta cevap vermedi ama ısrarım üzerine, "Nereden başlayıp nerede bitireceğimi bilmiyorum. Kısacası, bu adam babamdan başkası değil," dedi. Ona şaşkınlıkla baktım ve devam etti. Çocukluğumdan beri onu sadece evin dışında gördüm. Babam gecelerini hep dışarıda geçirirdi. Sekiz yaşındayken, annem hayattayken eve başka bir kadın getirmişti. Gece kulüplerinde geç saatlere kadar takılmaya bayılıyordu. Sonra oradan bir kadın alıp evimize getirdi. Annem dayanamadı, babam bizi terk etti. Annem gençliğini, kocası hayatta olmasına rağmen dul bir kadın gibi geçirdi. Bu adamın onu nasıl acı çektirdiğini ve evsiz bıraktığını kendi gözlerimle gördüm. Şimdi onu nasıl kabul edebilirim ki? Sadece kendi çıkarı için geri döndü. Onu bu kadar perişan görünce gözlerim yaşlarla doldu. Ona nazikçe, olan oldu. Tanrı bize yaşlılığında ona hizmet etme fırsatı verdiyse, bunu bir ceza değil, bir ödül fırsatı olarak değerlendirelim dedim. Belki birkaç gün boyunca sözlerimde biraz teselli bulurdu. Ev tuhaf bir huzursuzlukla doluydu. Yıllar önce bozulan ilişkileri onarmak zaman alır. Günlerini odasına kapanarak geçiren o zavallı, masum çocuğa üzüldüm. Hamza'yla konuştum ve onu okula göndermeye başladık. Sonra okuldan geldiğinde üzgün bir şekilde oturduğunu fark ettim. Bu yüzden ona kendim ders vermeye karar verdim. Akşamları döndüğünde ödevlerine yardım etmek ve bazen ona yeni bir şey öğretmek için bir süre odasına giderdim. Ders çalışmakta çok yavaştı. Bu yüzden ona her şeyi anlatmam uzun zaman aldı. Yavaş yavaş bana alışmaya başladı ve masumiyetiyle evdeki herkesin gönlünü kazandı. Ama tuhaf bir şey fark ettim. Odasına her girdiğimde tereddüt ediyor ve telaşlanıyordu. Sanki söyleyeceklerimden korkuyormuş gibi. Odasındaki herhangi bir şeye dokunmaya çalıştığımda, bir bahaneyle beni durduruyordu. Davranışları bende şüphe ve kafa karışıklığı uyandırıyordu. Zaman böyle devam etti ve bir gün odasına girdim. Ona hazırlanmam gereken bir sınavım vardı. İçeri girdiğimde banyodaydı. Bu yüzden kendi kendime çıkmadan önce soruları ona yazarım diye düşündüm. Kitaplık çekmecesini açar açmaz kitaplar gördüm. Kalbim titredi. Yanında uyuşturucu gibi tuhaf şeyler vardı. Şaşkınlıkla onlara bakarken, kocamın kardeşi Daniel banyodan çıktı. Benim o şeylere baktığımı görünce şaşırdı. Ona öfkeyle, "Bu ne Daniel?"
dedim. Bir kardeş gibi ona akıl vermek istedim ama anlamak istemedi. Bana anlamlı bir bakış attı ve her şeyi gördüğüne göre, saklamanın ne anlamı var, dedi. Sonra ağır adımlarla bana yaklaşmaya başladı. Sanki yer ayaklarımın altından kaymış gibi hissettim. Onu nasıl yetiştirdiğime üzüldüm ve uzun zaman önce tüm masumiyetini yitirmiş yüzüne karşı yüreğim tiksintiyle doldu. Ona sertçe tokat attım ve odadan fırladım. Arkamdan seslendi. Bugün herkes evde olduğu için bir şey söylemedim ama bu tokadın bedelini ağır ödeyeceksin. Kalbim korkudan titriyordu. Odama koştum. Hamza'ya her şeyi anlatmayı düşündüm ama tereddüt ettim. Aramızın bozulmasını istemiyordum. Aile yıllar sonra istikrara kavuşmuştu ama bedelini ben ödedim. O günkü sahte masumiyetiyle sessiz kalmasının bedeli ağırdı. Herkesin kalbini kazanmıştı ama gerçek yüzü bana açıklanmıştı. Kötü şöhretli bir kadının oğlu olduğunu, ne kadar dürüst görünmeye çalışsa da kanının lekeli olduğunu nasıl unutabilirdim? Ondan sonra, işlerimi kasten sabote etmeye başladı. Bazen yemeğe fazla tuz veya karabiber katıyor, bazen de ütülediğim kıyafetleri yakıyordu. Bu uzun süre devam etti. Kayınvalidem beni uğursuz saymaya başladı çünkü sorunlar sadece benim başıma geliyordu. Bir gün, Hamza'nın ablası Nazia'yı evlenmek için görmeye gelenler oldu. Annem bana, bugün yemek mükemmel olmalı ama dikkatli ol, damadın babası şeker ve yüksek tansiyon hastası, bu yüzden ona özel bir yemek hazırlamalısın dedi. Sabahtan akşama kadar her şeyi mükemmel bir şekilde hazırlamak için yorulmadan çalıştım. Yemek pişirmeyi bitirdiğimde, Nazia'nın hazırlanmasına yardım etmek için yanına gittim. Çünkü yaşlanmıştı ve henüz uygun bir koca bulamamıştı. Misafirler geldi ve neyse ki Nazia'dan çok etkilendiler. Yemek vakti gelmişti ve ortam neşeyle doluydu. Yemeği özenle servis edip mutfağa oturdum. Bir süre sonra dışarıdan bağırışmalar duydum. Bir kavga çıkmıştı. Babayı bulmak için dışarı koştum. Damat öfkeyle, hamurda çok fazla tuz var. Böyle başlarsa, gelecekte ne olur? Bizi takdir etmeyen bir aileye evlenmek istemiyoruz, dedi. Annem onu sakinleştirmeye çalışarak, lütfen, sadece kasıtsız bir hataydı, dedi. Damadın babası da durumu sakinleştirmeye çalıştı ama adam dinlemedi ve evden fırladı. O gün tam bir felaketti. Annem bana yumruk ve hakaret yağdırdı ve herkes Nazia'nın benim yüzümden nişanını kaybetmesinden dolayı beni suçladı. Şaşkına dönmüştüm. Bu nasıl olabilirdi? Yemeği kendim tatmıştım ve her şey yolunda görünüyordu. Sonra gözlerim köşede sinsice gülümseyen Daniel'e takıldı. O anda her şeyi anladım ama tek kelime edemedim. Hamza bana kızdı ve annem artık beni görmeye dayanamadı. Bütün gün odamda kaldım.
Gece, Hamza odaya girdiğinde yanına gidip bir şey söylemek istiyorum ama bana kızmayacağına söz ver dedim. Bana bakmadan, Rania, hayır, söyleme dedi. Sakin bir şekilde, bugün senden olanları beklemiyordum ama hiçbir şey yapmadım dedim. Öfkeyle bana dönüp, ne demek istiyorsun? Sen yapmadıysan, kim yaptı? Diye sordular. Gözlerinin içine baktım, cesaretimi topladım ve, bütün bunlar Daniel'ın işi dedim. Adını duyar duymaz öfkeden kudurdu. Demek kendini böyle savunuyorsun, başkalarını suçluyorsun, şimdi de masum bir çocuğu mu suçluyorsun? Dedim. Yalan söylemiyorum. Gerçek bu, dedim. Sesim titrekti ama bana inanmadı. Başından beri olan her şeyi anlattım ama dinlemeyi bitirince sert bir şekilde, küçük bir çocuk hakkında böyle konuştuğun için kendinden utanmıyor musun? Dedi. Gözleri öfke ve nefretle parlıyordu ve bana küçümseyerek baktı. Şu anda ahlakından her zamankinden daha fazla şüphe ediyorum, dedi. Aniden sustu, sonra ayağa kalkıp odadan çıktı. Olanlara inanamayarak yerimde oturmaya devam ettim. Aşkımdan evlendiğim ve babamı bu eve getiren kocam, şimdi beni böylesine iğrenç bir suçla suçluyordu. O gece dünyanın sonu gibiydi. Evdeki herkes benden kaçmaya başladı. Sık sık gitme düşüncesi aklımdan geçiyordu ama kendi kendime, eğer gidersem beni suçlu sanacaklarını söylüyordum. Acıya rağmen kalmak, kaçmaktan daha kolaydı. Bu yüzden vazgeçtim. Bu evi terk etme düşüncesi dayanılmazdı. Ama Daniel'in bakışları hala beni rahatsız ediyordu. Bana aynı kötü niyetli yoğunlukla bakıyordu. İki üç gün sonra, hamur yoğururken gelip önümde dikildi, dik dik baktı. Garip bakışları beni huzursuz etti. Beni kışkırtmak istiyordu. Hamurun çok sulu ve gevşek olduğunu fark etmemiştim. Hamuru düzeltmek için un eklememe fırsat kalmadan, kayınvalidem aniden içeri daldı ve bana bağırmaya başladı. Üzgün bir şekilde odama çıktım. Kısa bir süre sonra kapıda bir tıkırtı duydum. Bu daha önce birkaç kez olmuştu ve kapıyı çalma şeklinden onun olduğunu anladım. Birkaç dakika sonra gitti. O gece Hamza başka bir şehirde iş için uzaktaydı ve o gece döneceğinden emin değildim. Herkes odasına gitti, ben de kendi odama. Her zamanki gibi kapıyı içeriden kilitlemedim çünkü Hamza'nın her an dönebileceğini düşünüyordum. Geceyi evden uzakta geçirmemişti. Derin bir uykuya daldım ama ışıklar aniden yandığında irkilerek uyandım. Gözlerimi açtığımda Daniel'in yanımda yatakta oturduğunu ve Hamza'nın da karşımızda durduğunu gördüm. Daniel'in odaya nasıl girdiğini anlayamadım ve Hamza'nın ne gördüğünü merak ettim. Sahne bir şimşek gibiydi. Hamza, Daniel'i yakaladı ve onu yataktan vahşice sürükleyerek acımasızca dövdü.
Onu durdurmaya çalıştım ama dinlemedi ve ona vurmaya devam etti. Aile, çığlıkların sesi üzerine toplandı. Annesi ve babası araya girip Hamza'yı durdurdular. Hamza öfkeyle, "Karımı haksız yere suçluyordun ve bugün suçlunun kim olduğunu kendi gözlerimle gördüm. Daniel'in gizlice odasına girip yatağa oturduğunu gördüm. Bu çocuk bu evde kalmayı hak etmiyor," dedi. Tekrar vurmak üzereydi ama elini tutup durdurdum. Herkes şaşkına dönmüştü ve Daniel başı öne eğik bir şekilde duruyordu. Pişman mıydı yoksa korkmuş muydu bilmiyorum ama dehşete kapılmış görünüyordu. Odası arandı ve Hamza'ya daha önce anlattığım ama inanmadığı her şeyi buldular. Sabahleyin Hamza, Daniel'i yatılı okula göndermeye karar verdi. Kayıt işlemleri aynı gün yapıldı ve Daniel yurda gönderilmeden önce birkaç gün sıkı gözetim altında tutuldu. Hamza ve annesi yaptıklarından çok utandılar ve benden af dilediler. Ben de anladığım için af diledim. Benim yerimde olsalardı, aynısını yaparlardı. Tanrı'ya şükür, her şey yolunda. Ama size mesajım şu: birisi size bir şikayette bulunarak gelirse, yargılamadan önce onu dinleyin ve sözlerini inceleyin. Çevrenizdekileri gözlemleyin, çünkü belki de masum, meleksi bir yüzün ardında büyük ve tehlikeli bir şeytan gizlidir. Tanrı'dan her annenin, kızın ve kız kardeşin onurunu her türlü kötülükten korumasını diliyorum. Amin. Bu hikayeyi beğendiyseniz, videoyu beğenmeyi ve daha fazlasını takip etmek için Sidra Ağacı'nın Sesi kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tanrı sizi ödüllendirsin.